A'nın en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Bakalım şimdi neydi kuralımız? Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalandı. Yazalım. A eşittir 5 çarpı x kare artı 7 diyelim. A'nın en küçük değerini alması x'in en küçük değerini almasına bağlıdır. X en küçük ne olabilir ona bakalım. Neydi diğer bir kuralımızda? Kalan her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Yani 7 küçüktür x kare dememiz gerekiyor. Şimdi bakalım x buradan en az ne olabilir? Bu şartı sağlayan en küçük ne seçebiliriz x için? Bakın 3 seçebiliriz değil mi? 3'ün karesi 9, 7 9'dan küçüktür. Bu şartı sağlayan en küçük sayımız 3 olduğu için gelelim burada yerine yazalım. 3'ün karesi artı 7. 3'ün karesi 9, 9 kere 5 45 yapar. 45 artı 7'den de A'nın en küçük değerini 52 olarak bulmuş oluruz. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. İki tane bölme işlemi verilmiş ve benden buradaki oranı bulmamı istemiş. Şimdi bölme işlemleri için ayrı ayrı kurallarımızı yazalım. İlk bölme işlemi için şunu diyelim. Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan dedik. İkincisi için de diyelim bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan diyelim. Daha sonra bakın şuradaki y'nin eşitini gelelim burada yerine yazalım. X eşittir 3 çarpı 4z artı 1 diyorum artık buradaki y yerine. Çarptık 12z çarptık artı 3 artı 2'den burası ne oldu? 12z artı 5'e eşit olmuş oldu. X bakın bu. Gelelim x'in bu eşitini de buradaki oranda istenilen oranda yerine yazalım. 12 z artı 5 artı z eksi 5 bölü z. Bakın artı 5 eksi 5 gitti. 12z artı z 13z yaptı. 13z bölü z'den bakın z'ler sadeleşti. Oranımız kaç çıktı? 13 çıktı. Bakalım sorumuza. X doğal sayısının y doğal sayısı ile bölümünden bölüm 5 kalan 2'ymiş. Hemen söylenilen şeyi ifade edelim. X sayısını y sayısına bölüyormuşum. Bölümü 5, kalanı 2 buluyormuşuz. Hemen buna bakarak ne söyleyebiliriz? Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan diyebiliriz. Sorunun devamına bakalım. Bölünen, bölen ve kalanın toplamı 46'ymış. Şimdi bölünen sayım neydi burada? X'ti. X. Bölen sayım neydi? Y'ydi.
Ve kalan neydi? 2 idi. Bakın bunların toplamı 46 yapıyormuş. Şimdi x'in 5y artı 2'ye eşit olduğunu burada bulmuştuk. Gelelim bunu burada x yerine yazalım. 5y artı 2 artı y artı 2 eşittir 46. 6y artı 4 gelecek. 4'ü de karşıya gönderelim. 46 eksi 4'ten 42 olacak. Her tarafı y'nin katsayısına böldüğümde de bakın y'yi 7 olarak bulmuş olacağım. Neyi sormuştuk? Bölünen sayı. Bölünen sayı bakın y demiştik. Y'yi bulmuş olduk zaten. A, B, C pozitif tam sayılardır. İki tane bölme işlemi verilmiş ve A'nın C türünden değeri sorulmuş. Şimdi iki bölme işlemi için de kurallarımızı yazalım. İlk bölme işlemi için öncelikle yazıyoruz. Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan dedikten sonra aynısını ikinci bölme işlemi için yapalım. Yine bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Bakın A'nın C'ye bağlı eşitini bulmam için öncelikle bakın burada B'nin C türünden eşitini bulmam lazım. Bunun için bakın B'yi yalnız bırakalım. Biri karşıya gönderdik. Sonra her tarafı 3'e bölelim. B'nin C türünden eşiti bakın C eksi 1 bölü 3'e eşitmiş. Gelelim bunu burada yerine yazalım. 4 çarpı C eksi 1 bölü 3 artı 5. Düzenleyelim ifadeyi. Öncelikle tek tek çarpalım. 4C eksi 4 bölü 3 artı 5. 3 ile 5'i çarpıp toplayalım. Ne olacaktır? 4C 3 kere 5 15, 15 eksi 4 artı 11 bölü 3 olacaktır. Hangi şıkkımız baktığımızda? A şıkkı. A, B, C, D pozitif tam sayılardır. Buna göre A'nın en küçük değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle verilen ilk bölme işlemine baktığımızda kuralımızı yazalım. Neydi? Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalandı. Aynı zamanda kalan sayı her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Bunu da yazdık. Şimdi A'nın en küçük değerini alması burada B'nin ve C'nin en küçük değerini almasına bağlıdır. O zaman bakalım C en küçük ne değerini alabilir? Bunun için ikinci bölme işlemine bakıyorum. Yine diyorum ki bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı D çarpı D bakın D kare yapacak. Artı kalan diyorum. Aynı zamanda kalan sayı her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Şimdi C'nin en küçük değerini bulmak için D'ye en küçük değeri vereceğim. D en küçük ne olabilir? Bakın 7'den büyük olmak zorunda olduğu için D 8 olabilir. O zaman yerine yazalım. 8'in karesi artı 7. 8 kere 8 64 artı 7'den C en küçük ne olabilirmiş? 71 olabilirmiş. Bakın A eşittir. C'yi 71 bulduk. B en küçük ne olabilir? Bakın 5'ten büyük olmak zorunda olduğu için B'de en küçük hangi değeri verebilirim? 6. 6 çarpı 71 artı 5 diyelim.
Buradan 6, 42 artı 5'ten A'nın en küçük değerini 431 olarak bulmuş olacağız. X bir pozitif tam sayı olmak üzere bir bölme işleminde bölünen sayı x küp artı 11'miş. Yazalım. Bölen x artı 2'ymiş. Bir tane burada bölüm varmış. Kalan da neymiş? 3'müş. Buna göre bölümü soruyor. Bakalım şimdi. Şunu diyelim yine. Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan diyelim. Bunu karşıya geçirelim. X küp artı 11 eksi 3'ten ne olacak? X küp artı 8 kalacak. 8'i de ben 2'nin küpü şeklinde yazıyorum şuraya şimdilik. Buraya baktığımda burası 2 küp toplamı oldu. Bunu nasıl ayırıyorduk çarpanlarına bakın. Şu şekilde x artı 2 çarpı x kare eksi 2x artı 4 şeklinde çarpanlarını ayırdım. Bakın buradaki x artı 2 ile buradaki x artı 2 ne yaptı? Birbirini götürdü ve bölüm karşıma x kare eksi 2x artı 4 olarak çıkmış oldu. X, 7, Y 3 basamaklı doğal sayısı 35 ile bölündüğünde kalan 2 basamaklı AB sayısı oluyormuş. Buna göre AB'nin alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. Öncelikle bölme işlemine bakarak şunu söyleyebilirim. Her zaman kalan bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Yani burada AB'nin 35'ten küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Sonra gelelim bundan sonra yorumlayalım soruyu. Bakın şimdi ben burada bölüm olan bu kısma hangi sayıyı yazarsam yazayım bölümle böleni çarptığımda bakın birler basamağının 5 olmasından kaynaklı olarak bu çarpımın sonucunun birler basamağını her zaman 0 veya ne bulurum? 5 bulurum. Mesela örnek verelim. Bakın buraya 2 desek 35 ile 2'yi çarptığımda 70 bulurum. Ya da 3 desek 35 ile 3'ü çarptığımızda ne buluruz burayı? 105 buluruz. 4 desek 140 buluruz. Bakın birler basamağı hep 0 veya 5 olarak karşıma çıkacağı için birler basamağı 0 ya da 5 olan sayıları buraya yazdığımda da bakın 7'den çıkarttığımda 7'den 0'ı çıkartırsam birler basamağı 7 olur. 7'den 5'i çıkartırsam birler basamağı 2 olur. Yani bu çıkarma işleminin sonucunda da birler basamağı 2 veya 7 olan sayılar karşıma çıkacaktır. O zaman şimdi buna uygun sayıları yazarsak bakın AB hangi değerleri alabilir? 12 olabilir, 17 olabilir, 22 olabilir, 27 olabilir. Son olarak 32 olabilir. 35'ten küçük olacağı için daha fazla devam edemiyorum. Bu sayıların toplamı sorulmuş bana. Bakın bunları topladığımda da bu toplamı 110 olarak bulurum.
X, Y, Z pozitif tam sayılardır. X'in 42 ile bölümünden kalan en çok kaçtır demiş. Şimdi ilk bölme işlemi için yazalım. Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Aynı zamanda kalan her zaman bölenden küçük olmak zorundaydı. Yazdık kurallarımızı. Geçiyoruz ikinci bölme işlemine. Yine diyorum ki bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Bunu bulduktan sonra bakın y'nin eşit olduğu bu ifadeyi gelelim burada yerine yazalım. X eşittir 6 çarpı 7z artı 3 artı z dedik. Düzenleyelim ifadeyi. 6 kere 7 42z, 6 kere 3 18 artı z. Burada da ne vardı? X. Bakın şunu söyleyebilir miyiz? Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Yani bakın bu kuralı uygun olduğu için bu ifade aslında 42 ile bölümünden kalanı ifade ediyor bu denklem. Bakın şurayı bulmam gerekiyor. En çok dediği için ne yapacağım? Z en çok ne olur burada ona bakıyorum. Z 6'dan küçük sayılar olmak zorunda olduğu için Z'ye verebileceğim en büyük değer burada nedir? 5'tir. O halde de kalan 18 artı 5'ten en çok ne olabilir? 23 olabilir. A, B, C, D pozitif tam sayılardır. A'nın alabileceği en küçük değer sorulmuş. Öncelikle ilk bölme işlemi için yazalım. Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Aynı zamanda ne olmak zorundaydı? Kalan her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Şu eşitsizliği düzenleyelim. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderelim. 1 artı 1'den 2 küçüktür. 2b eksi b'den burası b. Yani b'nin 2'den büyük olması gerektiği sonucuna ulaştım. Sonra geliyorum. Şurada ikinci bölme işlemi için yazalım bu sefer. Bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan ve her zaman kalan ne olmak zorundaydı? Bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Bunu da düzenleyelim. Bunu buraya, bunu karşıya attım. 1 artı 5'ten burası 6. 3d eksi d'den burası 2d. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Ne oldu burası? 3 küçüktür d. D'nin de 3'ten büyük olması gerektiğini buldum. Şimdi A'nın eşit olduğu ifadeye baktığımda A'nın en küçük değerini sorduğu için B ve C en küçük ne olabilir ona bakacağım. Şimdi C'nin en küçük ne olduğunu bulmak için bakıyorum D'ye en küçük ne verebilirim onu düşünüyorum. D 3'ten büyük olmak zorunda olduğu için bakın D'ye en küçük 4 değerini verirsek C'nin en küçük değerini buluruz. Hesaplayalım. 3 çarpı 4 eksi 5 çarpı 4 artı 4 artı 1 dedik.
3 kere 4 12. 12'den 5'i çıkarttığımızda 7. 7 kere 4 28 artı 5'ten C en küçük 33 oluyormuş. Şimdi gelelim burada B'ye en küçük ne verebilirim ona bakalım. 2'den büyük olmak zorunda olduğu için B'ye de en küçük 3 verebiliriz. C yerine 33 demiştik. Artı B yerine 3 demiştik. 2 kere 3 6. 6'dan 1 çıkarttık 5. 5 çarpı 33 15 165 artı 4'ten A'nın en küçük değerini 169 olarak bulmuş oluruz. Bir bölme işlemi verilmiş ve buradaki 2A iki basamaklı bir sayı belirtiyormuş. Yani 20, 21, 26, 25 gibi sayılardan oluşacak burası. Ve bu bölme işlemini yaparken de 71'in içerisindeki bu 20 sayılar kaç defa var sorusunun cevabı da 3 defa var olacak. Bunun dışına çıkmayacak. O zaman buna göre A sayılarına bir bakalım. Şimdi A eğer bakın 0 olursa 20 olur. 20 çarpı 3'ten evet 71'in içerisinde 3 defa vardır diyebiliriz. A 1 olursa 21 çarpı 3'ten 63 olur. Yine söyleyebiliriz. 2 olursa 22 çarpı 3'ten bakın 66 olur. Evet yine olur. 3 dersek 23 çarpı 3 69, yine 71'in içerisinde bakın 69 3 defa vardır diyebiliriz. Ama 4 dediğimiz zaman 24 çarpı 3 bakın 72 olur. 21'den büyük olduğu için artık bunu söyleyemeyiz. Yani bundan sonrası için değer alamayacak. Kaç tane değer aldı o halde baktığımda 4 tane. A, B, C, D pozitif tam sayılardır. Bölme işlemlerine göre A kaç olabilir diye sormuş. Bakalım şimdi ilk bölme işlemi için yazalım. Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan ve kalan her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. Şimdi bakıyorum A'yı bulabilmem için D'yi bulmam gerekiyor. D ile ilgili beni bağlayan başka bir şey var mı? Ona bakalım. Verilen ikinci bölme işlemine baktığım zaman sadece D'yi ilgilendiren kısma bakacağım bu sefer. Kalan her zaman ne olmak zorundaydı? Bölen sayıdan küçük olmak zorundaydı. O zaman hem bu şartı sağlayan hem bu şartı sağlayan D değerini bulmam gerekiyor. Şimdi bakın buraya göre şimdi D 3 olabilir mi? 3'ün karesi 9 olur. 10 bakın küçük olmaz 9'dan. O zaman D'yi ne alamam? 3 alamam. D'yi 4 alabilir miyim? Bakın D'yi 4 aldığımda 4'ün karesi 16. Evet 16 10'dan büyüktür. Burayı sağlıyor ama şurada da kontrol etmem gerekiyor. 4'ün küpü ne yapar? 64. Evet 64 70'ten küçüktür. Burayı da sağladığı için arkadaşlar D nedir? 4'tür deriz. O zaman bunu gelelim burada yerine yazalım.
70 çarpı 4'ten ne olur burası? 280. 4'ün küpü ne yapar? 64. Topladığımızda da A'nın en küçük değerini 344 olarak bulmuş oluruz. A, B pozitif tam sayılar, A artı B 55 olduğuna göre B kaçtır demiş. Hemen bölme işlemine bakarak şunu yazalım. Bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Sonra bulduğumuz bu eşitliği gelelim burada yerine yazalım. 3B artı 7 artı B eşittir 55. Topladık B'leri 4B. 7'yi karşıya gönderdik. 55 eksi 7. 4B eşittir. Burada 48 kaldı. Her tarafı B'nin katsayısına böldüm. B'yi 12 olarak bulmuş oldum.